Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün Cumhurbaşkanı'nın aldığı bir ödülden konuşacağım. Cumhurbaşkanlığı'nın kendisinin düzenlediği bir toplantı, esnaflar toplantısı gibi bir toplantı. Daha önce biliyorsunuz gazetecilere bir ödül verildi. Bunun hepsini Erdoğan verdi. İşte Abdülkadir gazete, yılın köşe yazarı, konuşmam şaşırıyor. Abdülkadir Selvi'ye yılın köşe yazarı ödülü verilince esasında bu Erdoğan'ın kendisine verilmiş bir ödül. Çünkü Erdoğan ne derse yazan ve çoğu da tutmayan haberlerin yazarı Abdülkadir Selvi. Abdülkadir Selvi'nin kendi dünya görüşü olarak şu şöyle olsa dediği bir şey yok. Bugüne kadar ben rastlamadım. Abdülkadir'in saçmalıklarıyla millet ciddi yazılar yazdılar. Bunların bir tanesi de benim. Abdülkadir'in saçmalıkları köşesi kitabı yapsam ciddi kalın bir kitap olabilir yani. Hatta bu kitabı ancak Türkiye'ye döndüğümde yayınlasam İnce Mehmet 4'ü geçerim yani. O yüzden bu ilginç. Bir de Zafer Şahin'e bir ödül verildi. Ona dün akşam gerçekten bir saat falan güldüm. En iyi Ankara temsilcisi ödülü verildi. Bugüne kadar ben hiç böyle bir ödül görmedim. Bir gazetenin en iyi Ankara temsilcisi. En iyi İstanbul, en iyi işte İstanbul merkezi olduğu için belki olmaz herhalde. En iyi Burdur temsilcisi, en iyi Yalova temsilcisi. Yalova niye düşünülmemiş? Eski kaymakamdan dolayı olabilir tabii. Bu ödüllerin komikliklerini bahsetmeyeceğim. Erdoğan'ın kendisine aldığı ödülü bahsedeceğim. Bu esnaf şeyinde Cumhurbaşkanlığı'nın düzenlediği toplantıda Erdoğan'a ahilik onur ödülü verildi. Şimdi bu ahilik onur ödülü tabii Cumhurbaşkanlığı düzenlediği için sensiye pişir, sensiye ye mantığına gidiyor. Bu sensiye pişir, sensiye ye nereden geldi diyeceksiniz. Doğal olarak benim de çok arkadaşım var. İnsanlar arkadaşlarını gruplara ayırabilirler. Mesela Mazlum Çimen beni en çok güldüren arkadaşlarımdan biridir. Mazlum gülmeden insanı güldürebilen nadir insanlardan bir tanesidir. Kendisi esasında balerindir. Balet demiyorum. Balet Türkçe'ye yanlış girmiş bir sözcük. Çünkü balet dediğiniz balerinlerin giydiği ayakkabının adıdır. Balerin Fransızcadan gelme bize. Balet de Fransızcadan gelme. Baleti balerinin erkek hali. Feminen maskülen Fransızca'da var ya. Fransızcanın böyle. O baleti de bizim uyanıklar erkek balerin zannetmişler. Halbuki birinin sonunda E yok. İkisi de balerin. Okunuşu da balerin. Mazlum iyi balerinlerdendir ama esas marifeti tiyatrodur Mazlum'un. Sinema ve tiyatrodur. Bana göre tabii, bu benim düşüncem. Bir gün Mahsuni ile karşılaşmış. İşte merhaba merhaba işte uzun zamandır seni görmedim evladım falan, Mahsuni bunu sevmiş falan. O sırada Mahsuni Araba almış. İşte Mazlum da sormuş ne aldın diye. Mahsuni anlatmış işte Mazlum Çimen'e. Doğan Esel abi de böyle demiş. Doğan Esel X. Onu o şekilde tarif etmiş. Bunu anlattı. Arkasından bir sabah biz de onda kaldık. Yeni bir parçası vardı bu. Sivas üzerine yaptığı parçanın son halini bize gece dinletti. Onun evinde kaldık, sohbet ettik. Tabii üzüntülerle Sivas, Madımak falan. Sabah telefonu çalmış. Onu anlatıyor. Mahsuni aramış. Arabayla işte geziye çıkmışlar. Arabanın nasıl keyifli olduğunu falan anlatıyor. Demiş bir yerde mola verdik. Sensiye pişir, sensiye ye. Bu sensiye pişir, sensiye ye Mahsun abiye ait bir espridir. Şimdi ben onu sensiye ödül yap, töreni yap, sensiye ver diye değiştirdim. Ahilik ödülünü almış. Esasında ahiliğin bir eski ticaret odası sistemi olduğunu biliyoruz. Esnafları birleştiren falan filan. Çok değişik anlamlara geliyor. Cömertlik anlamına geliyor mesela. Şöyle söyleyeyim. Kökü eski Türk töresinde olan ve Anadolu yüksek bir Anadolu'da gelişim gösteren esnaf, zanaatçı, çiftçi, bütün çalışma kolları içine alan ocak olarak geçiyor. Selçuklu döneminin yıkılma döneminden sonra Osmanlı döneminde Osmanlı'nın kurulmasında ciddi bir payı var meslek odaları ve dayanışma örgütü olarak. Bunun sonraki yaptıkları şöyle: yoksulları koruma gibi insan duygular, işte çay falan atıyorsun ya insanların kafasına poşetlerle. Sonra müzik var. O müziği şimdiye kadar göremedik. Silah kullanma öğretiyorsun. Binicilik kabiliyetlerini de geliştiriyorsun. Ahiliğin önemli şeylerinden bir tanesi bu. Silah kullanmayı öğretiyorsun. Okçuluk. İşte oğlu da ahiliğin eski şeylerini yerine getiriyor. Ahil, bundan türemiş sözcükler var. Ahil var. Erkeği olmayan kadın anlamına geliyor. Ahilla var. O da sadık ve samimi arkadaşlar. Fakat burada benim en dikkatimi çeken ahit şiken. Osmanlıca'da yazılışı ya da Arapça'da yazılışı ahit tire şiken. Ahit şiken'in kökenine bak, yani anlamına baktığınızda Erdoğan'a ahilik ödülünün verilmemesi gerekiyor. Nedir ahit şiken? Ahit şikenin karşılığını söyleyeyim size. Bir şeyin yerine getirilmesini emretmek. Bu tam Erdoğanlık bir şey esasında, buradan tutturuyor. Fakat söz vermek, söz vermek ne demek? Onun sözünüzü yerine getirmek demek. Erdoğan kendi söylediklerini reddeden birisi olarak tam bir ahit olabiliyor mu bilemiyorum. Bu ahidin anlamı. Ahit şikenin değil, pardon, özür dilerim. Söz vermek, emir, talimat, taahhüt, anlaşma ve yükümlülük yapma. Ahitler bunlar. Yani Her türlü taahhütleri veriyorsunuz, talimat veriyorsunuz. Bu tam Erdoğanlık. Ama söz vermek hiç Erdoğan'a uymuyor. Ahid-şiken esasında tam Erdoğan'a uyuyor. O yüzden ahit şikenin ahilikten çıkartılması gerekir mi, gerekmez mi? Bunu merak ettim. Çünkü ahdi bozan, yani akti bozan, ahit, akti bozan, anlaşmayı bozan anlamında. Dediğim gibi Osmanlıca'da yazılışı ahit tire şiken. Esasında Erdoğan bir ahit şiken olduğu için bu ahilik ödülünün geri alınması lazım. Ahi derneği mi vardır artık, federasyonu vardır bilmiyorum. Onların itiraz etmesi lazım. Çünkü mesela Kürt açılımını bozan, orada ahitşikenlik yapan Erdoğan'ın kendisidir. Buna benzer çok olayı var. Mesela Filistin'e gidecek yardım gemisini aman gitsinler aman gitsinler diye Fethullah Gülen'le ilk kavgasını ya da tartışmasını yaptığı dönemdir. Aradan yıllar geçtikten sonra Ahmet Davutoğlu başbakanken oraya gemiyi gönderirken bana mı sordunuz diye sanki o dönemde başbakan kendisi değilmiş de Ahmet Davutoğlu'ymuş gibi suçu Ahmet Davutoğlu'nun üzerine atmıştır. Bizim milletimiz de balık hafızalı olduğu için ya doğru Ahmet Davutoğlu göndermişti o gemiyi, o yüzden işte İsrailler de bizim çoluk çocuk demeden öldürmüşler diye düşünmüş olmalılar. Oradaki yaptığı da bir ayıçkenliktir esasında. Anlaşmayı bozmak, verdiği sözü tutmamak ya da sözü unutup başkasının üzerine atmak o sözü. O yüzden bunun örnekleri çok. İşte gene bir açıklama yapmış, enflasyon düşüreceğiz diye mesela. Burada da bir ciddi ayıçkenlik var. Çünkü biz bunu uzun zamandır dinliyoruz. Ama düşmüyor. Neden düşmüyor? Erdoğan ekonomiden anlamadığı için düşmüyor. Bilmediğin bir şey üzerine söz verdiğin zaman bu ödül aldığın için söylüyorum. Yoksa durup dururken niye seni ayıçiken ilan edeyim, değil mi? Bunu kendi ödülünü aldığın için bir ahi sayılabileceğin için artık bunun şeyi olmaz. Ne bileyim ben, onursal ahi olarak günah çıkartman lazım belki de. Onların böyle bir masası, kürsüsü var mı bilmiyorum ama bir günah çıkartman lazım. Ben bunları bunları yaptım ama siz bana ahilik ödülünü verdiniz. Daha doğrusu ben biye, sensiye ödülü meselesi var. İtirazınız varsa bunu mahkemeye götürebiliriz demesi lazım. Çünkü mesela Cumhurbaşkanlığı sistemini, yani daha doğrusu başkanlık sistemi geldiğinde göreceksiniz dolar nasıl bizden kaçacak, delik arayacak dediğinde dolar bir takım yerleri doldurdu ama hiç öyle kaçacak yer falan aramadı. Mesela Erdoğan'ın bu dönemde, son dönemlerde Türk parasını bir kuvvetlendirip ondan sonra doları göğe düştü diye ilan edip, halbuki doların düştüğü yok, dolar oldu. Durduğu yerde duruyor. Türk parası değer kaybettiği için dolar kendini bir şey zannediyor. Ama başkanlık sistemiyle bu eski haline gelecekti. Gelmediği gibi bir ara 10 liraya ne zaman çıkacak diye konuşmaya başladık. İşte burada ahitşikenlik başlıyor.
O yüzden bunların hepsini göz önünde bulundurup bu ödülün ne kadar gerçekçi olduğunu ciddi olarak araştırmak lazım. Bu program kısa oldu. Ahid-şikenlik üzerine fazla konuşmayacağım. O yüzden aklınızda bulunsun diye söyledim. Yani ahilik de şöyle bir şey tabii. Cömert olacak mesela, işte dediğim gibi çayları dağıtacak, işte elektriği olmayan yerde çamaşır, suyun akmadığı yerde çamaşır makinesi, işte buzdolabı gönderecek falan filan. Böyle şeyler var. Alçak gönüllü olacak. Tam ahilikte yani alçak gönüllülük çok önemli. Aynı Erdoğan gibi. Hiç benden büyüğü var mı? Bir alçak gönüllülüktür esasında. Yok dediğiniz zaman tek başınıza kalırsınız. İşte o zaman kendinize karşı bir alçak gönüllülük şey yaparsınız. Yani nasıl anlatacağımı bilemedim. Erdoğan'dan alçak gönüllü bir şey, bunu bırakın yeni mezunu, psikolojinin ikinci sınıfındaki çocuk bile ya bu adam tedavilik der herhalde. Başka şey var mı? Arkadaş, dost. Kurucu kim varsa yanından ayrıldığı için Erdoğan'ın büyük arkadaş, dost. Yani hadi şey gibi bu. Ya baba çok çalışmıştım ama öğretmenim beni hiç sevmiyor. Ya oğlum 11 dersten kaldım. Kendimi anlatıyorum. Yani beden, müzik, resim haricinde hepsinden kaldım. Hepsi mi sevmiyor? Hayır, hala görüştüğüm öğretmenlerim var. Hepsi beni seviyor. Bir iki tanesi hariç tabii. Hepsi beni seviyor, sevdiler de. Okulun hem yaramazı hem sevileniydim. Ve şuna inanıyorum ben, yaramazlar biraz daha çok seviliyor. Yanlış bir uygulama belki ama yaramazlar daha zeki zannediliyor. Çünkü yaramazlık yapmak ayrı bir zekaya mütekabil diye bir mantık var. Tabii gene psikologlarla konuşuyorum ama ben doğru olduğuna inanmıyorum bunun. Çünkü yaramazlık belki de bir huydur. Bilmiyorum. Zeka gerektirir mi gerektirmez mi onu bilemiyorum. Huydur, yaratılıştır belki. Yani insanın kişiliğidir. Yani o 5 yaşında oluşan kişiliktir. O çocuğu artık uslu yapamazsınız. Ne bileyim ben işte insanın kişiliği hangi konu olursa olsun kıskançlığını, cimriliğini, tembelliğini bir daha değiştirmeniz çok zordur o oluşan kişilikte. Erkek kardeş tamam, cömert, eli açık dediğim gibi işte başkası bizim paramızdan bize mal dağıtması akıl almaz bir şey. Konuksever tabii bizim paramızdan çok müthiş konuksever. Yani mesela 1100 odayı durup dururken yapmadı. Yani misafiri gelecek, nerede yatırsın? Biz o paraları verdik ona ki misafire karşı mahcup olma. Bunlar ahiliğin gerektirdiği şeyler. Ahiliğin açıklamaları. Ama bu ahilikte herhalde bir ahi benim paramdan bir misafirini bir otelde karşılamıyordur. Yani en azından kendi kazandığından. Çünkü Erdoğan kazanmıyor mu? Kazanıyor tabii. Ama kendi kazandığından Amerika'daki mesela Amerika'daki başkan Beyaz Saray'a gittiğinde oranın masraflarını karşılamak zorunda. Amerikan halkı başkanın oradaki elektrik faturasını ödemiyor. Belki bilmiyordunuz. Evet, ödemiyor. Orada bir davet verdiği zaman, balo verdiği zaman, ne bileyim ben bir merasim yaptığı zaman eğer devlet protokolünün şeyi değilse, kendi için yapıyorsa bunların hiçbir tanesini devlet karşılamıyor. Yani böyle bir sistem var. Evet, kısa keseyim dedim Ahid-şiken Erdoğan'ı ama maalesef gene bir parça uzun oldu. Evet, sensiye ödül töreni yap, sensiye ödül ver. Bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.